Güvenli bir şekilde dedim şerefsiz doktora. Lan kaç vuruyor seni?
Diye bir kız.
Bırakın lan kızı! Surprise motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş.
Hmm, ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve Allah'ım insan olmak istiyorum. Ee, hayır insanım zaten yani. Ee, bugün Attack of the B Team'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu büyücüyü şuraya sıkıştırdık, şerefsiz bize iksir attı. Ee, iki tane daha fırın yaptım siz yokken. Ee, arkaya bir kapı yaptım şöyle deniz manzarası olsun diye. Ee, kapımızdaki zombiler de herhalde öldü, geberdi. Şu ağaçlık alanı yok edelim de artık bu zombilerden illallah geldi. Bu kapıyı blokladım böyle. Şurada creeper patlattık. Şerefsiz geliyor Allah'ım ya Rabbim. La si sir Allah, giremiyorum içeri. Niye giremiyorum? Kapı kapı. <laughs> Bak küçükler en tehlikeli oğlum. Büyüklerin hiçbir sıkıntısı yok. Büyükler büyük yani, sorun değil. Ama küçükler bu asıl ipne onlar. Vallahi diyorum ben hayatımda öyle bir şey görmedim ya. Şimdi e, ben şunları şuradan bir balta yapalım. Aynen. Şu gazma ölmüş zaten, bunun ağlayanı yok arkasından bir tane daha gazma yapalım taştan. Sürekli on sekiz F P S alma keyfi gibisi yok. otuz iki otuz altı bir şeyler oldu. Heh, bakalım burada ee, gördüğünüz bu yapılıyor. Burada da demir yapılıyor. Burada da bu yapılıyor. Copper ingot ee, şu on altı tane rengi çok hoşuma gitti. Niye böyle ben de çözmüş değilim. Şimdi bundan deneyelim bakalım bir şey yapabilecek miyiz? He, nugget yapılabiliyormuş. Kazma yapılamıyormuş. Kılıç neyin, o da yapılamıyor. Nugget yapalım o zaman. Vallahi ben daha bir şey yapabileceğimizi anlayamadım bununla. Hepsini dizelim, şöyle bir şey oldu mu? Ana bir şey oldu. Copper block. Böyle yaptığımız zaman hepsini şurada. Şimdi şimdi aha. Tamam, bunu alalım. Oo. Tamam. altmış üç tane aldık, yeter. Şimdi ee, bunlardan ne yapacağımızı daha çözemedik henüz. Ama inşallah öğreneceğimizi umuyorum. Şunu alalım. Ee, bunu alalım. Bu alacak yer yok. İşte bak bundan bahsediyorum. Şunu alalım. Tamam, buradan şimdi get the fuck off. Aa. Aslında buraya mı yerleştim ama buraya da yerleşesim yok be.
Şu bloğu kırınca kırılacak bu. Ana kırılmadı. İlginç. Şunu alalım. Bunu alalım. Şu git, kaldıralım şunu. Şunu alalım. Ve tahmin ettiğim gibi kırıldı. Bunu alalım. Ya şerefsizler. Ulan gece bak. Siktir git. İpne ya. Ha git. Nerede benim küreğim? Bu ne lan? Ağaç yap, ağaç yarpağı. Çok ilginç. Burada gravel'larda da yetişiyor bu şeyler. Demirler neyin şeyler. Şunu koyalım şuraya. Gitsin bu. Ölsün bu. Bunlar umarım kullanabiliyoruzdur ya da farklı bir... Ya kapıyı kırdın, kapıyı kırdın. Mutlu musun? Şuraya evimizi yapalım, rahatlayalım, ağzını kırayım ya. Şunu koy. Dur azıcık e, kum toplayalım da cam neyin yaparız. Tabi kum toplayacak yer yok değil mi? O zaman kum toplayacak. Hmm. Raspberry baş mı? Ne bırak bunu ya. Siktir et. Ee, bunları alalım. Kum yaparız. Kumdan ev yaparız. Ay evden kum. Ay cam neyin bir şey yaparız işte. Koy bunu Allah. Evin rengi uyuşmadı ya da. O zaman biz şunu kesersek uyuşur herhalde. Neyse. Çifte renk şekil yaptım sanın siz aslında <laughs> o şundan daha fazla yok. Ama e, bu yeni moda böyle yani, tabi Minecraft modasını yakından takip edenler bilir. Takip etmeyen cahiller bilmez. Kimse cahil olmayı göze alabilir mi? Çok cahilsiniz, keşke ölseniz. Şunu kapatsam şuradan şöyle. Şu çatıya bakacak bir usta lazım. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi şöyle şöyle şöyle, bizim crafting table nerede? Crafting table, crafting table oradan bıraktık. Crafting table'ı orada bırakmışız. Üşeniyorum almaya, bir tane daha yapalım. on sekiz F P S alma keyif. on yedi oldu. Hmm, bakalım burada ne yapacağız. Tamam. Ha kum. Kum diyorduk. Kum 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 baby kum kum. Oo. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne yaptım ben? Şu an bir sürü şey öğreniyorum. Bunlar için erken. Ee, bunu buraya koyalım. Sakince. Hiçbir şey öğrenmek istemiyoruz. Heh. Güzel. Birazcık daha kum toplayalım. Yanlış hatırlamıyorsam her bir kum bir cam oluyordu değil mi? Yoksa iki kum bir cam mı oluyordu? O da olabilir, şimdi hatırlayamıyorum tam olarak.
Tamamdır. Allah domuz. Gih gih gih. Oo. Aa, domuz oldum. Tövbe estağfirullah. Ne domuzu, sen beni ne sanıyorsun kardeş? Allah Allah. Mübarek Ramazan ayında çarptıracaksın illa bizi değil mi pezevenk? Allah gece oluyor. Ha ama üst üste dönüşmüyorsunuz, o güzel. Şu Enderman'i öldürelim de Pearl'ünü alayım. Ender Pearl verdi mi? Vermedi galiba. Ölün lan pezevenkler. Allah, inek mi oldum ya? İnek olmak istemiyorum. Abi şu modu kapatamıyoruz mu ya? Çok sinir bozucu bir şey. Ha bu. Bu olmak istiyorum. İnsan oldun mu lan? İnsan oldun mu? Ayın sorusu. Yılın sorusu. Ha, orada inek eti zıplayıp hoplayıp duruyor. Alsam mı almasam mı? Üşendim, almıyorum. Sen ne bakıyorsun kardeş? Önceden biz sana bakınca kızıyordun. Şimdi ben sen bana bakınca kızıyorum ben. Adamı alacak yerim yok. Aldın mı? Ender Pearl. Dur bir şey deneyeceğim. Nerede Ender Pearl? Aldım mı? Alamadım ya. Öf. Neyse bırak ya. Enderman mi yok ba? Enderman mi yok ba ya? Enderman yok. Şimdi girelim evcağızımıza, bir selam çekelim. Selam aleyküm ev. Aleyküm selam. Daha skeleton mikeleton ortada yokken şöyle bir şunu alayım da ben. Skeletonların ulaşamayacağı yerlere koyalım. Skeleton, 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 skeleton. Uu, biraz hızlı baby. Dur. Şuraya da şunu koyalım. Artı yakıt olarak da şunu koyalım. Bu da yapsın. Çünkü skeletonlar geldiği zaman tutarız yani. Skeletonu. Tutarız ki bizi yiyemesin değil mi kardeş? Yoksa ne tutacağız? Başka bir şey tutmak yok. Sik tutmak, sik siki tutmak, skelet, sik sikel, sikte adama. Bunu buraya koyalım. Bir tane daha yapalım. Çifte kapı olsun. Şimdi bu kapıyı şuna şöyle altı tane koyuyorsunuz, kapı oluyor. İşte bu da ee, Minecraft. This is Minecraft, this is everything. Çifte kapı teknolojisi. Şimdi alalım, cam cam alalım. Şuradan da alalım. Herhalde artık skeletonlar bir şey yapamaz. Veya zombiler. Şurayı da kapatalım. Şurayı da kap. Allah, bir tane daha lazım. Şunu alayım ben. Tamamdır. Şununla da şuraları kapatalım. Şu tepe tarafa bir şey yapmak lazım. Dur. Oraları ben tahta döşeyim en iyisi şöyle. Aynen. Daha iyi bir planınız var mı? Benim yok.
Şuraya dört. Ay. Çek bunu lan. İstemiyorum bunu burada. Ulan. Squirtle saldır. Squirtle saldır. Saldır Squirtle. Lan saldırsana pez. Şerefsiz. Squirtle. Anam Squirtle oldum. Squirtle'ım. Allah Squirtle'a vurma lan Squirtle'a. Squirtle'ım seni. Squirtle ne işe yarıyor ki? Ha. Oha kapının. Kırma o kapıyı. O kapıyı kırma, ağzını kırma. O kapıyı kırma liseli. Ha, zombi oldum galiba. Evet, zombi oldum. Şimdi bakalım burada bunlar oldu. Şunları alalım. Bunun yerine bunu. Ya ya burada o kadar çok işe yaramaz şey var ki. Hadi hepsi bir işe yarıyor da ben bilmiyorum. Muhtemelen öyle. Nerede bizim sandık? Üf, zombi olmak da hiç eğlenceli değilmiş. Nerede lan benim? Ee, ne, neyle dönüyorum ben? Öyle mi? Ha, öyle. Hmm. Hı hı. Hmm. Güzel. Anladım. Bir, bir sürü şey anladım ama anlatamayacağım size hepsini şimdi. Bayağı bir şey anlattım. Bayağı bir şey anladım yani. Bayağı bir. Şuraları şöyle şöyle, şunu da şöyle şöyle. Hah. Güzel oldu. İki tane daha cama ihtiyacım var. Ve sandık nerede lan? Biz sandık almıştık, sandık. Göremedim sandık. Sandık. Where are you? Anam bir an Creeper'ın sesi sandım ya la. Salıyordum vallahi, bırakıyordum oyunu, kapatıyordum. Creeper sandım, evi daha bitirmeden gelirse yine o it it. Hatta evi bitirince gelmesin. Bitirmeden gelse sorun değil. Bitirince geliyor. Şerefsiz ya vallahi diyor. Kıskanıyorum işte. Hiç yaratıcı zekası yok. Milletin yaptığı eve sulanıyor ipne. Dur dur dur. Ha. Lan bir sandık yapayım da kurtulayım şu dertlerin hepsinden. Sandık yapacak odun yok. Bununla yapacağız mecburen. Bu odun bağışlarsanız çok sevinirim. Şunu şuraya, şunu şuraya. Şunu da buraya, bunu da şuraya koyduk mu? Eee sandık böyle yapılmıyor muydu kardeş? Ben vallahi böyle hatırlıyorum. Ay ağzını kırayım. Odun kalmadı ki elinde, var mı odun? Yo. Sıçtık. Vallahi sıçtık ya. Sandık yok. Bu işi göze almalı mıyım? İki... Bir dakika, benim niye üç... İki tane Iron Shovel'ım var lan? Üç tane hatta. Ben ne ara yaptım lan bunları? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Biz bizim mekana bir dönelim de bir selam verelim. Şuraya bir gir abi.
Şimdi buradan güvenli bir şekilde ağaç keselim. Güvenli bir şekilde dedim şerefsiz doktora. Lan kaç vuruyor şöyle. Kas yiyorum şu an. Kas yedim. Güvenli bir şekilde ağaç yapmak derken bu evi sömüreceğiz herhalde. Yapacak bir şey yok oğlum. Hiç. Kapıyı tıkla. Tıkla dedim, tıkla, kır demedik geri zekalı. Şurayı camdan bloke edelim. Da yemesin beni zombiler. Odun alalım şimdi bak. Görüyorsunuz oğlum, zombiler zeki değil benden. Benden zeki olsalar zaten zombi olmazlardı ama <laughs> aynen. Allah. Ah siktir kaç. Selamun aleyküm. Ne oldu lan? Ne oldu? Adam mısınız oğlum siz? Adam mısınız lan? Şş, şş. Ben buradayım ki. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ınız kim oğlum? Tövbe estağfirullah. Oğlum buraya gelmeyeceğiniz, bana bulaşmayacaksınız oğlum, amaçsız insana bulaştınız lan. Bugüne bugün beş bin abonem var benim. Şerefsizin evladı. Allah! Vurma. Vurma abi, abi vurma. Öl lan pezevenk. Gidelim, havuç da geldi. Aa, alamadık ama. Dur odun alalım. Şu odunları alalım. Hah. beş tane odunumuz oldu. Ha şimdi bir şeyler nerede? Torçlar. Torç. Abi ben bunları ne yapıyorum, bu torçları neyin? Hiçbir şey yok bende. Ne olmuş bu torçlar? Dönüştü mü abi hepsi? Ha buradaymış, pardon. <laughs> Torç buradaymış. Boşuna atar yapma. Dur. Lan. Gereksiz. Şimdi mm-hmm. Şurayı camla döşemeyelim. Neyse, biraz evimiz biraz şekilsiz oldu ama bir sandık yapalım artık. Şuna, şuraya, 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 şuraya. Şuraya kız ne yapıyorsun? Bize söyle. Tamam, en azından bir double chest koyalım şuraya. İtemleri boşaltalım. İtemleri boşaltalım. Bunu gereksiz, gereksiz. Ne kim yaptığını bilmiyorum. Bunun hiçbir alakam yok. Strawberry seed, bunu da bilmiyorum. Thermal Expansion Nugget. Hiç en ufak fikrim bile yok ne olduğuyla ilgili. Şunlar neyse, şunları da kırayım da bari. üç tane, üç tane Iron Shovel. Bunlar nereden geldi? Kimin nesi, neyin nesi? En ufak fikrim bile yok ve benim ironlarım heh buradaymış.
Gün doğmadan neler doğar birbirimize, doğar birbirimiz. Allah, ben yemek yememişim ve canım azmış. Canım, canım. La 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 okala hoka şükür hamine, biz gidelim ormana. La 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 la, kapıyı kapat lan ipne. Ay anam, bir iki üç mod neyin öğrenip öyle mi dönsem la videoyu kapatıp şimdi öyle mi yapsam, ha öyle yapayım en iyisi. Dur iki üç ağaç neyin kesek ya. Vallahi. Şimdi bu yağmurda bu ipneler yanmaz da biliyorsunuz değil mi? Allah! Şerefsiz, sen ne ara geldin lan? Ananı sikeyim. Oruçluyum ben kardeş, uzak dur. O ben oruçluyum, yoksa sosis denin ya, sosise bayılırım ya, sosis. Yani sosis, sosis çok severim. Ne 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 ne. Tamamdır. Paradise. Şu ya. İyi, güzel oldu. Ya ben e, zeminini şey yapacağım. Şu Palm Planks yaptan çok hoşuma gitti rengi. Böyle çikolataya benziyor. Çikolata dedim de canım çikolata çekti ya la. Çikolatamı sıcak getirin. Niye getirin? Sıcak erimiş olmasını istemiyorum yarak. Allah belanı versin. Sen siktir git. Sen siktir git. Oo. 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 Aa. Ba öyle bakma, bana öyle bakma, bana öyle bakma, bana öyle bakarsan amını sikerim. Seni ben çok sevmiştim Creeper. Bak. Merak etme Creeper. Merak etme. Her şey güzel olacak. Senle olunca. Lan geri zekalı, ne oldu? Ne oldu oğlum? Burada senin artistliğin bize sökmez. Görüyor musun bunu? Al bunu ye. Abam oh oh sürteyim de yala yala ipne. Şerefsiz. Dönüp dur. Tavaf et ağzını kırayım. Kabe'deyiz sanki. Şincik. Ben şöyle kendime bir pickaxe yapayım. Shovel var zaten. Allah razı olsun, oyun verdi baya shovel. Bir tane de kılıç yapam. Kılıç şart. Onunla şöyle. Ve bir tane de chest plate veya ayakkabı. Ama ayakkabı çok kullanılıyor. Bir pantolon artı kafalık yap, artı ayakkabı yapalım. Bir mal, malın olduğu kısımları ve üşütmeyeceğimiz kısımları sağlam alalım da şimdi. Ne olur ne olmaz.
Hı. Hafiften bir zırhımız var. Şu evin ortasında Creeper'ı yok edelim. Creeper gek gek Creeper Creeper Creeper. Oo, Creeper oldum. Allah, Creeper oldum. Vallahi Creeper oldum. Millete gidip patlayacağım. Şerefsiz. Neyse, Creeper fazla kalmayalım, ne olur ne olmaz. Ne oldu lan? Kafası bakta kaldı lan, insan ol ipne. Evet, <laughs> biraz erken çıktım. Ben amaçsız insan ve e, Attack of the B Team kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Haydi öptüm, görüşürüz.
I can't believe you've done this.